Hayır bu nedir abi? Hayır ben neyim anlamadım. Psikolog muyum? Sığınma evi miyim? Ha şu gerizekalı Yalın beni o duble kişilikle tanıştırsa şu an vaka çözüyor olabilirdim. Ama ben ne yapıyorum? Evde oturuyorum ve evlatlık edindiğim 3 çocuğa kahvaltı hazırlıyorum. Vallahi bu kadar sevimli olmasalar atardım evden.
Bu kadar sevimliysek niye söyleniyorsun? Dır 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 dır.
Aa, sen uyumuyor muydun be? Yine bütün gece uyumadım deme.
Demem.
Yalın. Bak bu böyle olmuyor ama. Ya bu kendine yaptığın insan haklarına aykırı bir kere. Ya gel bir terapi yapalım, içine dök, rahatla.
De git Aslı.
Ya gitmiyorum ya. Tamam terapi yapmayalım. O zaman bu işi böyle kökünden hallet. Ara Defne'yi görüş. Affet. Ne olur ya ne olur. Ya Yalın bir beni dinler misin? Bir şey anlatmak istiyorum ama sana. Bir konuşabilir miyiz birazcık? Ya bak vallahi bu hayat böyle geçmez. Ha, cidden uzattın. Sana da yazık, kıza da yazık. Oğlum kaçmasana. Bak bu acısını çaktırmayan cool adam ayakları bana işlemez. Psikoloğum ben ya, ben senin derdini biliyorum. Kara sevda bu vallahi bak. Ya bir şey yapamazsın Yalıncığım. Bilim bile çare bulamamış buna. Yani ne yapacağım? Gideceğim, bir konuşacağım, bakacağım. Hop. Deniz. Ya kalkın artık be.
Aslı, git başımdan ya.
Ya öğlen oldu hala uyuyorsunuz. Ya kahvaltı hazırladım yemediniz. Öğlen yemeği hazırladım bari onu yiyin ya.
Yiyemeyeceğim.
Ama ben yiyeceğim. Ve tek yerken iştahım kapanıyor.
Aslı, uykulu uykulu hiç çekilmez birisi olduğunu sana daha önce biri söyledi mi?
Ha, Yalın söylemişti ama pek sallamadım.
Lan susun bir ya tepemde. Zaten uyutmadınız bütün gece.
Öğlen oldu da o yüzden Nehir'cim uyutmadık çünkü. Günaydın, öğlen oldu. Yemek var, yer misin?
Allah belanı versin Aslı. Ay. Ay bütün gece böyle mi yattım ben?
Evet.
Ay ağrıdı mı kolum filan?
Kol derken?
Ay. Of. Başım çatlıyor.
Neden acaba? Fıçının dibine düşerken çarpmış olmayasın mikrop.
Acaba ne zaman bana mikrop demekten vazgeçeceksin? Kocaman kadın oldum ben bak.
Ha mikrop ha.
Benim çantam nerede?
Bırak şimdi çantanı falan kalk. Bir duş al. Kahvaltı yap, açıl kendine gel. Çantan arabada.
Yok, gitmem lazım çünkü uçağıma geç kalıyorum. Ay.
Gidiyor musun?
Her zamanki gibi abicik.
Gitme ya.
Olmaz. Burada nefes alamıyorum. Rol de kesemiyorum.
Biliyorum. Ben senin iyiliğin için birçok şeye eyvallah dedim ama. Bunu da sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bir kere de benim için sen eyvallah desen. Bu sefer çok fena dağıldım.
Dünkü kız yüzünden mi? Ya burada kalırsam her gün o uçuruma gideceğim ve bunu kaldıramam.
Nehir. Bu sefer gidersen ben o uçurumdan geri dönemem.
Yapma be abicik.
Hadi ama ya mikrop. Sana ihtiyacım var.
Aslı, çorba hazır mı?
Çorba yok canım. Makarna var. Yersen. Ay iyice başıma kaldınız be.
Yok yok kalmadık. Biz bu akşam eve gidiyoruz değil mi mikrop? Ya hani sen benim yanımda kalacaktın?
Ya senin için bir de yeşime mi çekeceğim ya?
Çek ne var? Abiler için çiğ tavuk bile yenirmiş.
Aslı, çiğ tavuk var mı anacığım? Yani onu yiyeyim de şu yeşimi çekmeyeyim. Git ya, vallahi istemiyorum ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.